Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugünümüz, bugünün konusu yirmi bir bin kupa olacağız inşallah sezonun bitimine. Şu an bir dakika lan, yapam basamadım. Lan. Heh. Lan nereden gözüküyor bu? Sezonun bitimine on üç dakika kaldı arkadaşlar. Yani on üç dakika sonra sezon bitecek. on üç dakikada elli üç kupa kasmam lazım ve bunu çok hızlı yapmam lazım. O zaman hemen uzatmadan ilk maçıma geçmem lazım. Hızlı hızlı hızlı. Şurada maçları yapacağım çünkü maçların hızlı geçmesi lazım. elli yedi kupa kasmak için ama sezon birazcık geç bitiyor. Yani bazılarında geç bitiyor, bazılarında erken bitiyor. Öyle bir durum oluyor. Tamam. Lan bana nasıl ulti geldi? Ya vurun hadi, hadi vurun kasaya, kasaya vurun, kasaya vurun, kasaya vurun. Maçın hızlı bitmesi lazım. Lan. Of. Lan full yer değiştiriyorum. Hadi lan vurun lan. Vurun lan şuraya. Tamam tamam, bitti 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 bitti. İlk maç bitti. Haydi bakalım, hızlıca kupa kasmam lazım. İlk maçımız finito. Hadi ikinci maç, ikinci maç. Keşke dün akşamdan da birazcık daha kassaydım ya. Hadi ilk maç finito, finito ilk maç. Şöyle basalım şu aksesuarı, vuralım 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 vuralım. Hadi. Tekrar aksesuar bastım. Haydi bak, finish, finito min. Tamam tamam. Haydi yirmi bir saniyede bu maç da bitti. Çok hızlı geçiyor maçlar. İnşallah kaybetmeden geçeriz. Haydi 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 haydi, çok hızlı olmam lazım. Yani yirmi bir bin kupa olmak istiyorsam gereğinden fazla hızlı olmam lazım. Lan oğlum beni niye ortada doğurttun ki ya? Haydi beyler haydi. Kuleye, kasaya, masaya falan her yere vurun. Kule, kasa hiç fark etmez. Onlar vurmasın ama siz vurun. Tamam, zıpla zıpla zıpla. Hayır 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 hayır, vuramadılar, vurun lan oğlum, kaybettik. Hayır ya. Hızlıca kupa kasmam lazım benim. Daha kırk üç kupa var. Arkadaşlar bu arada like istemeyi unuttum. Bu videoya toplamda beş like bekliyorum.
beş like atarsınız yani. Lan oğlum. Of. Hadi hızlı. Hadi hızlı. Hadi fast mast. Fast miydi bunun İngilizcesi hızlı? Tamam işte hızlı olun. Her neyse işte. Tamam yendik yendik. Çok iyi. Mis mis mis. yirmi üç saniyede maç bitiyor ya. Çok iyi. Tamam şimdi diğer maç. otuz beş kupa kaldı. Çok hızlı gidiyoruz. Tamam otuz beş kupa kaldı. Hızlıca kupa kasmam lazım. Bulcum sen şöyle bir ölür müsün ya? Tamam ölmezsen de biz alırız o kasayı. Hadi lan alalım alalım. Adamların hadi elli dört elli beş falan kaldı. Kaç kaldı? Bizim kaç kaldı? Onların kaç kaldı? Vur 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 vur. Hızlı be hızlı be. Oğlum vurun lan vurun lan oğlum. Kaybettik. Kesin kaybettik ya. Kaybetmeyelim ya. Haydi hızlı kupa kasmak lazım. sekiz bitle kasıyorum arkadaşlar. sekiz bitle kasmasam mı? Neyle kasayım? Hızlı karar vermek lazım. Ee, senle kasayım Daryl. Daryl altı yüz ama artık yirmi bir bin kupa olduğumuz için altı yüzlerle de kasıyoruz işte. Yani olacağız inşallah yirmi bir bin kupa. Buradan da olamazsak yani yirmi bir bin kupa yani çok kötü olur ya. Oğlum kaybetmeyin. Ya hayır ya. Daryl'le Meryl'le kasmıyorum ben ya. Kaybediyoruz abi. kırk sekiz kupa var. Neyle kasacağım lan? Ne kasayım? Ya bir yürü git. Jess kasayım. Lan oğlum hızlı vurmaya alacaktım ben. Aha Tick ve Mike var. Oğlum siz hangi kafayla Tick ve Mike alıyorsunuz burada ya? Kardeşim hadi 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 hadi. Hadi vurun adamların kuleye. Vurun vurun vurun. Haydi. Ulan diğer aksesuarım olsaydı şimdi var ya üf. Tamam seni yavaşlattım en azından. İyi lan bu aksesuar da bir işe yaradı. Haydi. Ustacım o kadar da değilsin galiba. Hadi. Hadi. Oğlum bir vuruş kaldı lan. Heh. Bitti. Finito. Haydi haydi diğer maç hızlı. Aksesuar değiş. Haydi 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 haydi. Diğer maç.
Aha yenildik. Yenileceğiz galiba. Emz ve Surge ne abi ya? Düzgün karakter alamadınız mı? Hayır öldürme beni. Tamam öldüremedi. Şu Emz de gitti aksesuar bastı ya. Şöyle bir ya ulan. Yenildik. Kesin yenileceğiz ya. Of. Lan oğlum bana vurmayın abi, abi vurma abi. Emz niye Emz alıyorsun arkadaş? Bulsun. Bulcum niye Emz alıyorsun? Hadi hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur. Ya aksesuar mı aksesuar, hadi be, hadi hadi hadi, çok az çok az çok az kaldı, aldık aldık aldık. Hadi bakalım. Aldık, çok iyi çok iyi çok iyi. Kaç kupa kaldı? otuz iki. dört maç kazansak oluyor. dört maç kazanınca bitiyor bu iş. Haydi dört maç kazanırsak efsane oluyor. Galiba bu kadroyla kazanırız herhalde yani. Haydi gençler haydi. Haydi. Flota basıyorum. Neden? Ben de bilmiyorum. Hadi aksesuar bastım. Okey. Tamam aksesuar bastım iyi oldu. Aksesuar bastım iyi oldu. Hadi vurayım bir tane daha. Lan oğlum. Lan ya beni niye ışınlıyorsun? Hadi taret. Tamam taretim aldı galiba. Evet evet evet. Son üç maç. Bu arada kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle çok ani bir video oldu. Neyse son üç maç. Keşke dün geceden kasaydım birazcık. Haydi bakalım. Lan ya hayır. Ha, tamam tamam. Tamam beyler alın al aldık aldık. Tamam bizde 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 bizde. Haydi bizde mi? Bizde inşallah bizde bizdedir. Tamam. Ya Frank'cığım Frank. Frank Frank. Vur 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 hadi. Haydi Taret, sadece sana güveniyorum Taret. Taret'cim sadece sana güveniyorum Taret. Taret o Taret ya iş neler ne kadar iş yaptın Taret'cim ya. Tamam. Tamam yirmi bir bin olmam lazım. Sezonun bitimine kaç dakika kaldı bakalım. beş dakika. on altı kupa kaldı. Son on altı kupa kaldı. Ve son on altı kupadan sonra bu bitiyor. yirmi bir bin kupa oluyorum. Arkadaşlar buradan sonra da zaten e, bu sezon kupa kasmayacağım arkadaşlar. E, böyle karakterleri yedi yüz elli kupa falan yapmaya çalışacağım. Ve ilk karakterimi yazarsanız ilk yapacağım karakteri siz seçin arkadaşlar. Ben, ilkini ben seçeceğim de diğerlerini siz seçin arkadaşlar, yapacağım karakterleri.
Onları seçtiklerinizi yapacağım arkadaşlar. Ve ve son maç kalıyor. Son maç. Son maç kaldı. Videoda tam on dakika olacak galiba. Son maç kaldı. Son maç, son maç, son maç. Okey. Hadi. Haydi son maç. Haydi son maç. Son maç kaldı. Şuradan ışınlanalım direkt. Beyler son maçta kaybetmeyek ya. Abi abi son maçta kaybetmeyelim ya. Kaybetmeyelim. İşte her nasıl, her nasıl söylenir. Ya son maçta mı gerçekten beş, yüzde beş de mi ya? yüzde beş ya. Ulan şansım ya. Şansım bu işte. Abi son iki maç kaldı şimdi, ne yapacağız? Şansım bu işte ya. Of. Neyse hadi kazanmamız lazım. Bunları kazanırız herhalde. Kolay gibi. Nani mani falan var. Oha. Kanka vurmayın abi. Vurmayın abi. Abi vurma. Dan Spike beni bekle. Oğlum. Ben orada doğmuyormuşum ki zaten. Bak Colt. Adam ol. Yürü git lan buradan. Beyler vurmamız lazım. Ya yürü git lan buradan. Ya var ya. Of. Oğlum yirmi kupa var. Kulübe ne yazıyorsunuz lan? Daha yirmi kupa var. yirmi. Son maç kalmıştı ya. La bizim bizim adam da A F K. Lan ya of. Adam diğer tarafa ışınlandı. Bizim adam şimdi bot mu oynuyor? Ne yapıyor? Galiba bot oynuyor. <laughs> Yo, bot oynamıyor. The Dark Ninja. Selamünaleyküm. Ben geldim. Gencolar ben geldim. Hadi hadi şunu basayım. Tamam tamam. Hoppa hadi son atış. Tamam, adam yaptı son atış. The Dark Ninja yaptı. The Dark Ninja. The Dark. Ya arkadaşım bir yürüyün gidin ya. Hadi lan, teneffüsün bitmesine üç dakika kaldı. Sezonun bitmesine de üç dakika kaldı. Bu nasıl bir şey? Gerçi sezon direkt bitmiyor öyle. Hadi ama hadi hadi. Biz yine de işimizi garantiye alalım. Kasalım değil mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kasalım değil mi? Hani kasalım değil mi? Kanka geldim. Kanka geldim. Kanka geldim. Haydi bakayım Taretçim. Haydi Taret. Haydi Taret. Hadi bakayım. Adam olun oğlum. Ya hadi bakayım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Düştünüz mü lan? Hadi bakayım. Bu maçı kazanırsak, bu maçı kazanırsak yirmi bir bin kupa oluyoruz. Bu maçı kazanırsak yirmi bir bin kupa oluyoruz. Lan lan hayır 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 hayır. Gencolar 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 geldim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Gencolar geldim. Gencolar geldim. Haydi bul. Haydi bul. Geldim geldim gencolar geldim. Lan lan oğlum taretim var ya. Taretim var lan. Taretim var. Tamam tamam bastım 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 bastım. Ben de tam bastığımda. Ha ha. O yirmi bir bin kupa olduk. yirmi bir bin kupa. yirmi bir bin. yirmi bir bin kupa olduk be. yirmi bir bin kupa. Mega kutusundan kesin hiçbir şey çıkmayacak. Direkt açalım zaten. Haydi bakalım. Aa, altı yazdı. Lan oğlum. Ya. Lan bu ne ya? Neyse. Neyse. yirmi bir bin kupa olduk. yirmi bir bin kupa. Mike'ın da yeni aksesuarıyla yirmi bir bin kupa olduk. Olduk, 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 olduk. Yes be. Tamam arkadaşlar, bu videomuzda zaten kaç dakika kalmış sezonun bitmesine? Sezon bitimine son on yirmi saniye kala, son yirmi saniye kala bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada yirmi bir bin dört kupayız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Bundan sonra karakterleri yedi yüz elliye kasmaya çalışacağım. Hatta ilk karakter kasacağım ilk karakterde söylüyorum hemen, şöyle dağılım yapalım. Dağılım yapalım. Ee, ben onuncu sırayı seçiyorum. üç, iki, bir, durdum. onuncu sırada ne var? üç, altı, dokuz. İlk önce Tara'yı yapacağız arkadaşlar. İlk önce Tara'yı yedi yüz elli kupa yapmaya çalışacağız. Ya da Tara'yı yapmayayım. Tara sıkıcı olur. Bu arada buradan da beleş. Beleş alalım buradan beleş. Tamam. Şunları da alalım. Beleş kardeşim, beleş. Beleş olan her şeyi alacak. Nerede beleş oraya yerleş işte. Aha, şu mega kutuları da açalım. Hadi bakayım, iki mega kutu açıyoruz. Ve hiçbir şey çıkmadı. Her zamanki gibi zaten bir şey çıkmasını da beklemiyordum. Ya da arkadaşlar ben Tara yapmak istemiyorum ya. Allah Allah. Kardeşim ben istediğimi yaparımsa hayırdır yani. Hayırdır kardeşim.
Ben Lou'yu yedi yüz elli kupa yapacağım arkadaşlar. Lou'yu. Ee, bundan önce birkaç video daha atacağım. O videolarda Lou'yu al, aldığım videoda yani demiş demişimdir. Lou'yu aldığım videoda şuradan Türkiye sıralamasına kasacağım zaten. Oradan da yedi yüz elli yaparsam kaçıncı oluyor? Lou'ya gelelim. Nerede lan Lou? Lou yok. Neyse boş verin. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.